Kuzey Galler'in yaklaşık 10 bin nüfuslu şirin kasabası Mold'da İrlandalı veteriner Catherine Gowing yaşıyordu. Seyahat etmeyi ve doğayı seven Catherine için bu yer ona memleketini hatırlatıyordu. Burada uzun yıllık arkadaşı Jane Doyle ile bir daireyi paylaşıyordu. Catherine, 1975 yılında büyük bir çiftçi ailesinde dünyaya geldi. Babası hayatını tarıma adadı ve annesi bir okulda öğretmenlik yaptı. Yaz tatillerinde tüm aile çiftlikte çalışırdı. Catherine küçük yaştan itibaren işlerde yardım eder ve hayvanlara özel bir ilgi gösterirdi. Veteriner olma hayali, babasının çiftliğinde hayvanlarla sevinçle ilgilenirken doğdu. Çevredeki doğa genç kadını o kadar büyüledi ki, kırsal yaşam onun mesleği haline geldi. Bu yüzden Mold'a taşınmak doğal bir seçimdi. Burada kendini evinde gibi hissediyordu. Öğrencilik döneminde Catherine olağanüstü yetenekler gösterdi. St. Brendan's School'u bitirdikten sonra eğitimine Burke Community College'da devam etti. En başarılı öğrenciler arasında bile akademik başarılarıyla öne çıkıyordu. Fen bilimleri final sınavlarında parlak sonuçlar elde ederek ülke çapında 3. sırayı aldı. Herkes ona başarılı bir gelecek öngörüyordu. Catherine olağanüstü iyiliği ile öne çıkıyor, hem hayvanlara hem de insanlara özen gösteriyordu. Okuldan sonra Macaristan'daki Budapeşte Üniversitesi'nden davet aldı. Bu da ona uzun süredir hayalini kurduğu veterinerlik eğitimine başlama fırsatı verdi. Üniversitede tanıdık çevresi önemli ölçüde genişledi. Özellikle de yine İrlandalı olan Jane Doyle ile dostluğu çok yakın oldu. Ayrılmaz bir ikiliydiler. Birlikte ders çalışır, dinlenir ve öğrenci etkinliklerine katılırlardı. Gelecekteki mesleklerine duydukları içten sevgiyle bağlıydılar. Mezun olduktan sonra Jane, Kuzey Galler'deki Mold'da bir veteriner kliniğinde iş buldu. Ekibe hızla uyum sağladı ve yeni bir pozisyon açıldığında Catherine Gowan'ı önerdi. Catherine, iyimserliği ve profesyonelliği ile insanları kendine çekti. Yetenekleri etkileyiciydi. En huzursuz olanlar da dahil olmak üzere her hayvanla başa çıkabiliyordu. Doğal psikolojik yeteneği hayvan sahipleriyle kolayca iletişim kurmasına yardımcı oluyordu. Bu özellikleri sayesinde hızla şehrin en çok aranan uzmanlarından biri haline geldi.
Arkadaşlar başlangıçta kliniğin sağladığı geçici bir dairede yaşamalarına rağmen bölgeyi sevdiler. Koşullardan tam olarak memnun olmadıkları için aktif bir şekilde yeni bir konut arıyorlardı. Masrafları azaltmak için arkadaşlarıyla birlikte New Brighton'da iş yerlerine sadece 5 dakika uzaklıkta ortak bir ev kiraladılar. 2012 yılı Catherine Gowin ve arkadaşı için başarı ve istikrar dönemi oldu. Catherine 1,5 yıldır meslektaşlarının saygısını kazandığı bir veteriner kliniğinde çalışıyordu. Çekici ve çekici, yumuşak İrlanda aksanıyla birçok erkeğin dikkatini çekiyordu. Ancak veteriner olarak kariyeri çoğunlukla geçici kalan romantik ilişkilerden daha önemliydi. Catherine'in aksine arkadaşı Jane ciddi bir ilişki içindeydi. Ekim ayında Jane ailesini ziyaret etmeyi planladı ve Catherine'den işte kendisine vekalet etmesini istedi. Yaşlı ebeveynlerine bakmak için İrlanda'ya dönmeyi düşünüyordu. Yardımsever Catherine, gelecekteki aile ziyareti sırasında bir iyilik umarak kabul etti. Bu basit isteğin rahatsız edici olayların başlangıcı olacağını hayal bile edemezdi. Cuma, 12 Ekim 2012'de Catherine iş gününü saat 20'de bitirdi ve mağazaya gitti. Kameralar onun 26'da varışını kaydetti. Mavi kot pantolon, kahverengi fermuarlı ceket ve açık kahverengi omuz çantası giyiyordu. Mağazada yaklaşık yarım saat geçirdikten sonra bir Asda poşeti ve bir pizza kutusuyla ayrıldı. Bundan sonra onu bir daha gören olmadı. Catherine evde yalnız olduğu için yokluğu hemen fark edilmedi. Pazar, 14 Ekim'de bir meslektaşıyla öğle yemeğinde buluşacaktı. Ancak haber vermedi, buluşmaya gelmedi ve aramalara cevap vermedi. Buluşması planlanan tanıdığı Catherine'in yokluğundan endişeleniyordu. Onu uzun zamandır tanıyordu ve böyle bir davranış ona özgü değildi. Durum, Jane pazar akşamı İrlanda'dan döndüğünde ve arkadaşını bulamadığında değişti. Araba da evin önünde değildi. Kilitli olmayan giriş kapısı tuhaftı. Evi ararken Jane, Catherine'in nerede olduğuna dair hiçbir ipucu bulamadı. Aramalara cevap vermiyordu. Tüm odalarda alışılmadık derecede güçlü bir temizlik maddesi kokusu vardı. Arkadaşının kişisel eşyaları da eksikti. Jane, Catherine'in zaten daha sonra yapmayı planladığı gibi spontane bir şekilde hafta sonu eve gittiğini düşündü. Uzun yolculuktan yorgun ve yarınki vardiyasını düşünerek, arkadaşının sabah ortaya çıkacağı veya onu veteriner kliniğinde göreceği umuduyla uyumaya gitti.
Ertesi sabah hiçbir şey değişmemişti. Catherine'in dönüşüne dair hiçbir işaret yoktu. Aramalara ve mesajlara sessizlik yanıt verdi. Arkadaşı kliniğe de gelmedi. Yönetim kızgın değil, endişeliydi. Çalışanın cuma günü iş bitiminden beri ulaşılamadığını biliyorlardı. Bu süre zarfında bazıları sadece Catherine'e özgü olmayan garip kısa mesajlar aldı. Bu mesajların içeriği bilinmiyordu. Takis. Meslektaşları polisi aramaya karar verdi. Arkadaşına ulaşma girişimleri başarısız olduktan sonra Jane işten sonra doğrudan polis karakoluna gitti. Kaybolmayı bildirdi ve son 24 saat hakkında bilgi verdi. Bu da onu hızlı bir şekilde şüpheliler listesinden çıkarmaya yardımcı oldu. Ayrıca sahibiyle birlikte kaybolan Catherine'in arabası hakkında bilgi verdi. Araç bu davada önemli bir kanıt olabilirdi. Güvenlik güçleri derhal aramaya başladı. Soruşturma, kayıp kişinin yakınlarıyla görüşmelerle başladı. Hepsi onun çok sorumlu olduğunu ve planlarındaki her değişikliği her zaman bildirdiğini vurguladı. Tam da bu nedenle tanıdıkları çok endişeliydi. Güvenlik kameralarının incelenmesinden sonra dedektifler kadının veteriner kliniğinden mağazaya kadar olan yolunu takip edebildiler. Otoparktan ayrıldıktan sonra sonraki rotası belirlenemedi. İrlanda'daki Catherine'in ailesi olay hakkında hızla bilgilendirildi. Kızlarının kendilerini ziyaret etmediğini ve birkaç gündür iletişime geçmediğini bildirdiler. Kız kardeşi ve eniştesi aramaya yardım etmek için hemen Galler'e uçtu. Basın aracılığıyla halka başvurdular ancak 16 Ekim'e kadar önemli bir ipucu gelmedi. Dairenin detaylı aramasında dedektifler olağandışı izler buldular. Yatak odasında yabancı bir erkeğin varlığına dair taze işaretler ve yatağın yanında tuhaf bir nesne. Bu olası bir ziyaretçiye işaret ediyordu. Ancak arkadaşı Catherine'in yakın ilişkileri olmadığını iddia etti. Ayrıca arkadaşına göre Catherine gelip geçici karşılaşmalara eğilimli değildi. Jane döndüğünde giriş kapısının açık olması da endişe vericiydi. Bulunan tüm kanıtlar incelemeye gönderildi. 14 Ekim akşamı endişeli Jane arkadaşına ulaşmaya çalışırken tanıdığı Clive Sharp onunla iletişime geçti. Yakın zamandaki bir tartışmadan sonra onun ilgisini çekmek istedi ancak Jane'in buna ilgisi yoktu. Bu da onu üzdü. İlişkileri birkaç ay sürmüştü. Clive satış danışmanı olarak çalışıyordu ve arkadaşların evinden yaklaşık 150 kilometre uzakta yaşıyordu. Mesafeye rağmen sık sık onları ziyaret eder ve Jane ile vakit geçirirdi. Bir çöp çatanlık uygulaması aracılığıyla tanışmışlardı.
Clive Catherine'i tanıyordu ancak aralarında bir iletişim gelişmedi. Sık sık evlerinde olurdu. Catherine onun varlığından kaçınmaya çalışırdı. Genellikle o arkadaşını ziyaret ettiğinde evden ayrılırdı. Catherine akrabalarıyla konuşmalarında bu adam hakkındaki endişesini birkaç kez dile getirdi. Güvenlik güçleri zor durumu onlardan öğrendi. Bu bilgi dikkatlerini çekti ve Clive'ın kişiliğini daha yakından incelemeye başladılar. Catherine'in kaybolmasından bir gün sonra güvenlik güçleri Clive Sharp'ı tutukladı. Ancak somut kanıt eksikliği nedeniyle suçlama yapılamadı. Arabasını arama izni aldılar ve DNA analizleri için örnekler aldılar. Paralel olarak dedektifler vakanın ana şüphelisi hakkında bilgi topluyorlardı. Polis veri tabanlarının kontrolü rahatsız edici gerçekleri ortaya çıkardı. Clive'ın dış çekiciliğinin arkasında sorunlu bir geçmiş gizleniyordu. Toplamda 14 yıl parmaklıklar arkasında. Son 3-10 yılda vakası kadınlara karşı uygunsuz davranışlarla bağlantılıydı. Yasalarla ilk sorunları gençliğinde, uygunsuz mesajlar gönderdiğinde ve saldırganlık gösterdiğinde başladı. Kısa süre sonra ciddi bir suçtan dolayı 3 yıl hapse mahkum edildi. Serbest bırakıldıktan sonra değişmiş gibi görünüyordu. Clive bir aile kurdu ve baba oldu. Birkaç yıl boyunca Clive suç raporlarında yer almadı. Ne yazık ki bu sükunet geçici olduğunu kanıtladı. Özel hayatı mutlu değildi. Eşi Gillian yasak madde bağımlılığıyla mücadele ediyordu ve bu üzücü bir sonla bitti. Muhtemelen bu olaylar onun davranışlarını etkiledi. 1994'te Clive, arkadaşının karısına karşı uygunsuz davranışları nedeniyle yeniden parmaklıklar arkasına düştü. Cezası 3 yıldı. Serbest bırakılmasından kısa süre sonra daha ağır bir ceza aldı. Kesici aletle bir olay nedeniyle 8 yıl. Ancak 5 yıl sonra erken tahliye edildi. 2003 yılında yeniden bir aile kurmaya çalıştı. Ancak 2011'e kadar evlilik başarısız oldu. Daha sonra partnerinin arkadaşı Catherine Going ile bir anlaşmazlığa düştü ve Catherine daha sonra kayboldu. Soruşturmacılara bu tesadüf rastlantısal görünmedi ve Clive gözaltına alındı. Tutukluluğu sırasında özel bir psikolojik yardım programına katıldı. Orada uzmanları ciddi şekilde endişelendiren rahatsız edici fantezilerini paylaştı. Raporlarda belirli eylemlere karşı patolojik eğilimi kaydedildi.
Gözaltında Clive, Catherine ile ilgili hikayeye herhangi bir katılımını reddetti ve akrabalarını ziyaret ettiğini iddia etti. Şaşırtıcı bir şekilde kızı ve üvey babası bu ifadeyi doğruladı. Akrabaları hafta sonu onunla görüştüklerini doğruladılar ve normal, sakin davranışını fark ettiler. Ancak bu, olaya olası katılımını dışlamıyordu. Zaman açısından önce Catherine ile buluşup sonra aileyi ziyaret edebilirdi. Güvenlik güçleri şüphelinin hikayesindeki tutarsızlıkları bulmak için her detayı dikkatle analiz etti. Kısa süre sonra Clive Sharp'ın yalan söylediği ortaya çıktı. Bu sırada Catherine'in yatak odasında bulunan izlerin laboratuvar incelemesinin sonuçları gelmişti. Şart. Analiz, şüpheliden alınan örneklerle tam bir eşleşme gösterdi. Bu, onun kayıp kadının evinde bulunduğunu kanıtladı. Catherine'in bu adamdan uzak durduğu ve onunla her türlü teması önlediği gerçeği göz önüne alındığında, gönüllü bir buluşma versiyonu ciddi şüpheler uyandırdı. Catherine'i arama çalışmaları her geçen gün umut azalsa da devam etti. Özellikle Clive'ın rahatsız edici fantezileri ortaya çıktıktan sonra. Bu keşiften 2 gün sonra Catherine'in evinden 5 kilometre uzaklıktaki terk edilmiş Pinfolane taş ocağının yakınında yürüyüş yapan genç bir çift, onun yanmış arabasına rastladı. 18 Ekim'de polis karakoluna önemli bir çağrı geldi. Ciddi yangın hasarına rağmen dedektifler bulunan araç enkazının kayıp kişiye ait olduğunu hızla tespit ettiler. Yerel veterinerle ilgili olası olay haberi bölgede hızla yayıldı. Arabada kimse bulunmadı ve olanlarla ilgili başka bir ipucu da yoktu. Bu buluştan sonra iyi bir sonuç için neredeyse hiç umut kalmadı. Bu arada Clive Sharp Catherine'in kaybolmasıyla ilgili katılımını reddetmeye devam etti. 19 Ekim'de savcılık yeterli kanıt topladıktan sonra onu suçladı. Önemli maddi kanıtların eksikliğine rağmen uzun bir mahkeme sürecine hazırlık başladı. Savcılık tüm zorlukları anlıyor ve sanığa karşı olası tüm kanıtları dikkatle topluyordu. Arama çalışmaları devam etti. Catherine'in evi ve arabasının bulunduğu yerin yakınındaki bölgeler incelendi. Aramada polisler, gönüllüler, helikopterler ve arama köpekleri kullanıldı. Dalgıçlar yerel suları inceledi. 7 Ocak 2013'te Clive Sharp hala suçunu inkar ederken, yanmış arabanın yakınındaki taş ocağındaki gölde endişe verici bulgular elde edildi. Suda kanıt içeren birkaç torba bulundu. Bir gün sonra bu yerden 3 kilometre uzakta başka maddi kanıtlar bulundu. İnceleme bunların kayıp Catherine Govin'e ait olduğunu doğruladı.
Suda devam eden aramalara rağmen başka bir şey bulunamadı. Bulunan kanıtlar Catherine'in ailesinin yaşadığı İrlanda'ya gönderildi. İrlanda'nın Offaly ilçesinin Queenite kasabasında 300'den fazla kişi anma töreninde aileye destek olmak için bir araya geldi. Mahkeme 14 Ocak 2013'te başladı. Avukatının tavsiyesi üzerine sanık duruşmanın başında şaşırtıcı bir şekilde itiraf etti. Bu da süreci önemli ölçüde hızlandırdı. Bu, aileyi uzun mahkeme duruşmalarından kurtardı. Ancak bu karar pişmanlıktan kaynaklanmıyordu. DNA izleri ve arabasında bulunan malzemeler dahil toplanan birçok kanıt nedeniyle sanığın başka seçeneği kalmamıştı. İtirafına rağmen Clive Sharp, olayın tüm ayrıntılarını anlatmayı reddetti. Savcılık 12 Ekim 2012'deki olayların kendi versiyonunu sundu. Onların görüşüne göre Sharp, Catherine yalnızken evine girdi. Tanıdıklarının ayrılışını biliyordu ve kimsenin rahatsız etmeyeceği bir anı seçti. Sanığın uzun zamandır kendisini görmezden gelen Catherine'e ilgi gösterdiği tahmin ediliyor. Clive evi gözlemledi ve ışıklar sönene kadar bekledi. Sonra içeri girdi. Soruşturmacılara göre Fail evde birkaç saat geçirdi. Ertesi sabah alışverişe gitti. Kameralar onu Catherine'in son görüldüğü aynı mağazada filme aldı. Orada çöp torbaları, temizlik malzemeleri ve diğer eşyalar dahil ev eşyaları satın aldı. Yakındaki yapı malzemeleri mağazasından aletler satın aldı. Döndükten sonra Sharp kalışının izlerini dikkatle sildi. Tüm kanıtları öyle dikkatle ortadan kaldırdı ki uzmanlar olanlardan hiçbir iz bulamadılar. Daha sonra Catherine'in kişisel eşyalarından ve arabasından kurtuldu. Fail her şeyi yakıtla ıslatıp izleri silmek için yangın çıkardı. Soruşturma, ertesi gün eski arabasını satıp yeni bir araba aldığını ortaya çıkardı. Tam da bu arabayla Jane arkadaşının kaderi hakkında bir şeyler öğrenmeye çalışırken takip eden pazartesi günü övündü. Satılan araç bulunup incelendi. İçinde olay yerindekine benzer malzemeler ve Clive'ın biyolojik izleri bulundu. Telefonunun verileri gölde ve yanmış arabanın bulunduğu yerin yakınında bulunduğunu doğruladı. Tüm bu bulgular savcılığın pozisyonunu güçlendirdi. Sanık bu gerçekleri yorumlamayı kesinlikle reddetti. Soruşturma sırasında rahatsız edici bir durum daha ortaya çıktı. Clive Sharp'ın o akşam ilk olarak saat 22 civarında başka bir kadının evine gittiği ortaya çıktı. Kadın ifade verdi ve önceki ilişkileri hakkında anlattı.
Söylediğine göre adam saldırgan davranıyordu. Bu yüzden iletişimi kesti. O akşam dairesine girdi ve şüpheli davranışlar sergiledi. Ancak kadının isteği üzerine daireyi terk etti. Muhtemelen bundan sonra Catherine'in evine gitti. Gece yarısına doğru arabası karşıdaki otel otoparkındaki kameralar tarafından kaydedildi. Kayıt, muhtemelen pencerelerdeki ışıkların sönmesini bekledikten sonra kısa bir bekleyişin ardından aniden arabadan çıkıp eve doğru gittiğini gösteriyordu. Yaklaşık bir saat sonra Clive arabaya döndü ve orada yaklaşık 1,5 saat geçirdi. Gece saat 3 civarında Catherine'in evine geri döndü. Bu onun için başka bir tanıdığının izin vermediği şeyi gerçekleştirme şansıydı. Evde kimsenin olmadığını biliyordu ve Jane'in anahtarı sayesinde kolayca girebilirdi. Suçunu itiraf etmesine rağmen sanıktan ek bilgi almak mümkün olmadı. Duruşma sırasında başı eğik oturdu ve savcıya ve Catherine'in akrabalarına bakmaktan kaçındı. Clive suçlu bulundu. Savcılık 42 yıl hapis cezası istedi. Ancak itirafı nedeniyle ceza 37 yıla indirildi. Duruşmadan sonra Catherine'in kız kardeşi Emma medyayla konuştu. Bu harika kadının ortadan kaybolmasının tüm tanıdıkları nasıl sarstığını anlattı. Catherine işine adanmış ve başkalarına yardım etmişti. Buckley'deki Katolik Kilisesi'nde 1,5 yıl çalıştığı veteriner kliniğindeki meslektaşları tarafından finanse edilen Catherine için bir anıt dikildi. Yaşananlar Jane'i derinden etkiledi. Clive'la tanışması, onu hayatına alması ve ona anahtar vermesi konusunda kendini suçladı. Saygın ve çekici görünüyordu ve hiç kötü eğilimler göstermemişti. Onun suç geçmişi hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Jane olaylarla başa çıkamadı, klinikteki işini bıraktı ve yeni bir hayata başlamak için İngiltere'nin kuzeybatısına taşındı. Fail hala cezasını çekiyor. Annesi oğlu hakkındaki gerçeğe dayanamadı ve kısa süre sonra vefat etti. Tess. Clive'ın kızı babasıyla iletişimini kesti.